Burası neresi? Burası Anadolu. Burada toprak alın teriyle ıslanır. Tek bir buğday tanesine sığınır. O habbe rüzgara, soğuğa, sele, fırtınaya meydan okur. Arpa, buğday, yulaf, yazı bekler, ana baba çocuk nazını bekler. Topraktan çıkan her fidanla umutlar yeşerir. Eller bereket için dua eder. Analar burada suyu ilk önce toprağa, sonra sırtında taşıdığı yavrusuna verir. Çünkü ekmeği o yavrudan değil, toprak anadan gelir. Burada bebekler sıcağa, susuzluğa meydan okur. Kavruk bedenleri hayata karşı durur. Burası harman yeri. Emekler karşılığını burada bulur. Davullar çalar, sofralar kurulur. İnsanoğlu berekete kavuşur. Sen de buğdaya bak. Zorluklara meydan oku. Burası bozkır. Burası toprak.